Yani siz bana açıklama saatinin manidar mı olduğunu söylemek istiyorsunuz. Önce soruyu bir açık.
Oynarken böyle bir cezaya
Oynarken. Schalke'de geçen sene ne olmuştu? Oynamadan önce olmuştu. Yani biz alışkınız Galatasaray olarak bunlara. Bilemiyorum. Onlara sormak lazım. Bazen beklersiniz gece 12'de açıklarlar. Bazen böyle maç anında açıklarlar. Herhalde maçta beraber falan. Ne düşündüklerini bilemem. Ama yarın başkanımızın zaten basın toplantısı var. Muhakkak geniş şekilde her şeyi söyleyecektir, konuşacaktır. Ne diyeceğini bilmiyorum ama şimdi duydum yarın basın toplantısı olduğunu. Ama 8 maç tabii bir ceza muhakkak ki zamanı artık bu vermenin zamanı çok da üstünde durmayalım. 5'te olmuş, 6'da olmuş, maç öncesi olmuş, maç anında olmuş. Onlarla ilgili zaten benim düşüncem hep belli. Bir daha söylememe gerek yok. Özellikle kurullarla ilgili. Kurullara gönderenlerle ilgili. Onlarla ilgili benim düşüncelerim geçen sene bu sene böyle hani pek aynı şeyleri söylemek istemiyorum açıkçası.
Hocam, St. Johnstone maçından sonra Mustafa Muhammed'in 3. bölgedeki oyuna da katkı vermesini beklediğinizi söylemiştiniz. Bugün nasıl bir Muhammed vardı? Biraz daha yukarı doğru trendini yükseltti mi sizce?
Çalıştı, uğraştı. İyi de bir kafa golü atabilirdi. Çok da müsait bir pozisyondu. Ama açıkçası orada daha çok katkısını bekliyorum oyuna. Yani bizi oraya taşıyan bir Mustafa'yı, topu tutup bizi çağıran Mustafa'yı, oyuna katkıda bulunan Mustafa'yı istiyorum açıkçası. Onu da çalışarak ileri bir noktaya gelecek inşallah.
Hocam takımın genel oyundan memnun musunuz? Oyuncularınızdan, çünkü sonuçta hani prese dayalı bir oyun çok fazla göremedik bugün maçta da.
Evet.
Neler söylemek istersiniz yani? Çünkü çok eleştirilen futbolcularınız da var bunun içerisinde.
Vallahi şu anda tabii Avrupa Kupası'nda oynayamayan oyuncularımız, 3 günde bir oynayan oyuncularımız doğal olarak bazı değişiklikler de yapıyoruz ama özellikle stoper mevkinde biraz sıkıntımız var. Ama şu bir gerçek ki Galatasaray takımı her oyuncusu oynuyor. Yani İsmail Çipe'den Berk'e kadar oradan Diğer oyuncular dahil olmak üzere hepsi forma giydi. Yani Yedlin oynuyor, arkadan Boy oynuyor, o oynuyor, herkes oynuyor. Bu iyi bir şey, herkesin oynaması ve de ayrıca eleştirilen oyuncular olacak, eleştirilen biz de olacağız. Bu oluyor zaten. Ama Galatasaray takımı şu an gerektiği zaman pres de yapıyor. Bugün çok pres de vardı ama süresi çok uzun değildi çünkü demin de söylüyorum. Üçüncü deplasmana gidiyoruz. Bu üçüncü günde oynuyoruz. Çok kolay değil bazı şeyleri. Biraz da ekonomik kullanmak zorundayız. O yüzden biraz da öyle tolerans tanımak lazım, hoş görmek lazım ama ben oyuncularımdan memnunum. Her geçen gün daha da iyi olacağız. Mesele burada. Mesele burada turu geçip gruba kalmak. Onu da İstanbul'da hallederiz inşallah.